Bugün tavuklarımızın temizlik ve bakım günü. Artık yasaklardan dolayı yapacak bir şey bulamıyoruz. Bari bunlarla ilgilenelim. Civcivlerimiz koca koca tavuk oldu, horoz oldu. Şimdi kümesimize haftalık bakımını yapacağız. Şu tüneklerinin olduğu yerlerin temizliğini falan yapalım. Yemlerini kontrol edelim. Suyunu bir kontrol edelim. Tüneklerini temizledik. Şu anda bir tane tünek kırılmış. Bunu tamir edeceğim. Bunu yeniden yapacağım. Bu follukları bozulmuş. Folluklarını yapacağım birazdan. Yem azalmış. Yemini tazeleyeceğiz. Suyumuza bakalım. Suyumuz tamam. Suyumuz var. Folluğumuzu da yaptık. Yeni folluğumuz. Şurada da eski folluğu koydum. Ne olur ne olmaz belki yine kullanır tavukçuklarımız. Tüneğimizi de sağlamlaştırdık. Arkada bir tüneğimiz daha var. Burada da tüneğimiz var. Yemlerimizi de doldurduk. Tavşanlarımızın yerini de düzelttik. İki tane yavru tavşanımız var. Bak oradalar. Bir tanesi albino. Bir dişi bir erkek bıraktık. 9 kardeştiler. Sattık onları. Buraya böyle bir yuva yaptık onlara da. Yeşillik, yem, bol bol verdik. Yesinler bakalım. 3 tane de bıldırcınımız var. Burada ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Nerede arkadaşların? Oradalar mı? Öbürü nerede? Kış kış. Çıkın bakayım. Orada mısın?
Evet. Bütün hayvanlarımızın bakımları tamam. Bugünlük bu kadar. Bütün hayvanlarımızın bakımlarını yaptık ama akvaryumu unuttuk. Balıklarımızın da şu suyunu bir temizleyelim. Yenileyelim. Filtresini yenileyelim. Onlar da güzel bir ortamda yaşamaya devam etsinler. Balıklar şu anda yavru balık olduğu için saklanıyorlar, görünmüyorlar. Tuzu temizledik, suyunu yeniledik. Şimdi tuzunu ilave edeceğiz. 4 tane yetiyor. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi metilen mavisini de ekleyelim. Suyun düzenini sağlıyor.
Hani şu benim odamdan çıkan kitaplar vardı ya.
Bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 damla yeter. Evet, karıştırdık. Balıklarımız da bizden korkmasın. 3 tane yavrumuz kaldı. 10 taneydi. Bakımını düzgün yapamadık galiba ilk aldığımızda. Şu anda 3 tane kaldı. Bir çıksalar meydana. Bak orada bir tanesi. Şurada bir tanesi. Korkuyorlar. İlk defa böyle korkak çiklet gördüm. Her şey okey. Filtremiz de tamam. Termostatımız, ısıtıcımız da çalışıyor. Çok güzel.